Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Avrupa'da ve dünyadaki en büyük YouTuber'lar ya da büyük YouTuber'ların arkadaşlar hesaplarını inceleyeceğiz. Free Fire hesaplarını inceleyeceğiz. Ne kadar abonesi olduklarını söyleyeceğim. Bu videoyu ne zamandır istiyordunuz arkadaşlar? Valla ben de merak ediyorum. Ben de sizler gibi meraklıyım. Valla YouTube demişken arkadaşlar, Türkiye'de de birçok YouTuber bıraktı. Şöyle bizlere destek olun arkadaşlar. Diğer YouTuber arkadaşlara da Free Fire içeriğini üretmeyi seviyorum. Seviyoruz bu oyunu. E, YouTube'da da gelişmesi için kanallarımıza abone olun. Videolara like atın arkadaşlar. Hep beraber büyüyelim. Adamlar milyon yapmış. Göstereceğim bütün YouTuber'lar hepsinin bilmem kaç milyon abonesi var. Hemen ilk YouTuber'ımızdan başlayalım. Şöyle arkadaş ekleye geliyorum ve ilk YouTuber'ımız B N L arkadaşlar. yedi nokta doksan bir milyon abonesi var YouTube'da. Hemen I D'sini giriyoruz. Evet ve çıktı. En son altı saat önce giriş yapmış. Şöyle bir profiline bakalım. Evet, seksen yedi bin dokuz yüz kırk beş like'ı var. Gayet yüksek. Vallahi gördüğüm en yüksek like'lardan biri diyebilirim. seksen iki seviye. Görüyorsunuz adamlarda beyaz melek pantolonu var. Vallahi ben geleceğini söyledim ama Arap serverına gelmiş galiba. Bize daha gelmedi. Gayet de şıkmış. Kombini de gayet güzel. İmzasına kendi Instagram'ını koymuş. E şöyle bir bakalım rozetlere. bin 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 gayet yüksek rozetler yapmış. Boya paslar da açık. Seviyesi, like'ı gayet iyi. Şöyle bir kariyerine bakalım. yüz on bin öldürme. Gördüğüm en yüksek öldürme sayısı diyebilirim takımlı da. yüz on bin dokuz yüz iki. Çok yüksek. Şöyle genel kariyeri de böyle arkadaşlar. Evet, iki nokta kırk sekiz K D'si varmış. Kafadan vuruş oranı genel T Ç'de elli altı nokta kırk bir. Ortalama gayet iyi. Evet, burası böyle arkadaşlar. Hemen bir sonraki YouTuber'ımıza geçelim. Sıradaki YouTuber'ımız Rock F F arkadaşlar. Hepiniz de tanıyorsunuzdur. Nick'i de P C Rock dokuz yüz doksan dokuz diye. Şöyle bir hemen profilini tıklamak istiyorum. En son otuz gün önce girilmiş. Arkadaşlar birden fazla hesapları var. Bu da kendisinin bir hesabı. Evet arkadaşlar, YouTube'da on nokta bir milyon abonesi varmış. on milyon. Biz yüz bin hayali kuruyoruz. Adamlar on milyonu geçmiş. Evet, şöyle baktığımızda rozetleri bir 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 böyle yapmış. E, boya pası henüz açmamış. Dediğim gibi bu hesabı arkadaşlar birden fazla hesapları var. E, birçok hesapları var. Bu hesaplarından bir tanesi. yetmiş dört seviye, on bir bin yedi yüz yirmi iki like'ı varmış. Şöyle bir bakalım klanına. Klanı da kendisine ait. Şöyle bir kariyere bakalım. otuz iki bin öldürme takımlı da E Ç'ye bak, ekip çarpışmasına bakalım. dört nokta yetmiş altı K D'si varmış genel K D. elli sekiz nokta altmış beş kafadan vuruş oranı. Gayet iyi, gayet yeterli. Evet arkadaşlar, bir sonraki YouTuber'ımıza geçelim. Sıradaki YouTuber'ımız M sekiz N arkadaşlar. En son üç saat önce girmiş. YouTube'da da M sekiz N olarak biliyorum. altı nokta seksen dört milyon abonesi varmış. Bir profiline bakalım hemen. Yine tabii ki V I P'si var. V rozeti var arkadaşlar. İçerik üreticisi olduğu için. Şöyle baktığımızda bütün seçkinler açık. Boya paslar açık. elli beş bin iki yüz on üç like'ı var. Gayet yüksek. yetmiş dokuz level. Efsane kombinini bilirsiniz arkadaşlar. Mor kanunsuzla devamlı oynardı. Şimdi de böyle bir kombin yapmış.
Görüyorsunuz adamlarda arkadaşlar renkli tavşancık, siyah tavşancık, beyaz melek pantolonu, her şey var Arap serverında ama bize daha gelecek diye bekliyoruz. Şöyle bir genel kariyerine bakalım. Bu da yine elli dokuz bin öldürmesi var takımlı da. Ekip çarpışmasına geldiğimizde bir nokta yetmiş sekiz K D oranı var. elli dört nokta seksen bir kafa vuruş oranı. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Bir sonraki YouTuber'a geçiyoruz. Sıradaki YouTuber'ımız arkadaşlar Vincenzo. Ben Vincenzo diyorum. Vincenzo diyen de var. Fark etmez. Evet, YouTube'da altı nokta doksan bir milyon abonesi varmış. Dedim ya arkadaşlar, hepsi milyonluk. Yani hiç böyle milyonun altında abonesi olan yok. İsmini bu şekilde değiştirmiş. Normalde Nicky Vincenzo'ydu. Evet arkadaşlar, yetmiş yedi seviye, kırk yedi bin dokuz yüz doksan altı like'ı var. Elit paslar son sezon çıkmamış. En son galiba otuz gün önce girilmiş zaten. Ya arkadaşlar herkes bırakıyor yavaş yavaş ya. Niye girmiyorsunuz bu hesaplara? Niye YouTube kanallarına da birçoğu çok geç video atıyor veya aylardır atmıyorlar arkadaşlar. Ya bu tabii ki üzücü. Gördüğünüz gibi melek avatarı var. İçerik üreticisi olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. V rozeti var. Bu Vincenzo'nun kendi hesabıdır. Ha, seksen bin öldürme yapmıştık takımlıda. Hatta seksen dokuz bine kadar çıkartmış takımlıda öldürmeyi. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Ekip çarpışmasına bakalım. iki nokta yetmiş bir K D oranı ve yüzde altmış bir kafa vuruş oranı var. Gayet iyi, gayet yeterli. Sıradaki YouTuber'ımız White dört yüz kırk dört. Bu arkadaşımız da çok başarılıydı. Şöyle baktığımızda YouTube'da beş nokta elli altı milyon abonesi varmış. Ya arkadaşlar en son bir sene önce video attı. Çok başarılıydı. Ara vermesine üzüldüm. Ya bu hes- YouTube'a video atmıyor. Bu hesaba da en son otuz gün önce girilmiş. Şöyle bir baktığımızda on bin doksan yedi like'ı varmış. Hesabına bayağıdır girmiyor arkadaşlar. Boya paslar da açılmamış zaten. altmış beş seviye. Efsane tavşancık kostümü vardır. Bilenler bilir. Zaten YouTube'dan görmüşsünüzdür. Şu anki kombini böyle olduğuna bakmayın. on dört bin öldürme takımlı da ekip çarpışmasına geldiğimizde üç nokta beş K D'si var. Kafadan vuruş oranı gördüğümüz en yükseği şu ana kadar. yetmiş yedi, yüzde yetmiş yedi ciddi bir oran. Bir sonraki YouTuber'a geçelim. Evet, sıradakine geçiyoruz. Sıradaki YouTuber'ımız Cybulus. Bilmiyorum, yanlış da okumuş olabilirim arkadaşlar ama Cybulus diye okuyorum ben. Şöyle en son otuz gün önce girilmiş. Neden en son otuz gün önce girilmiş? Boya paslar açılmamış, derece kasılmamış. Ya bırakmayın şu oyunu. Niye bu hesaplara girmiyorlar? iki bin rozet, bin rozet, iki bin. Görüyorsunuz ne yüksek rozetler yapmış zamanında. yirmi bir bin sekiz yüz kırk dokuz like'ı varmış, altmış dokuz seviye. Şöyle bir kariyere bakalım. Kariyerde de yirmi altı bin öldürme yapmış. yirmi altı bin altı yüz altı takımlı da. Takımlıya bakıyorum sadece arkadaşlar. Zaten siz burada diğerlerini de görebiliyorsunuz. Ekip çarpışması bir nokta seksen bir K D'si varmış. yetmiş üç nokta altmış altıda K D, yetmiş üç nokta altmış altıda kafa vuruş oranı gayet yüksek. Bir sonraki YouTuber'ımıza geçelim. Bir önceki YouTuber'ımızın arkadaşlar YouTube'da iki nokta elli üç milyon abonesi vardı. Söylemediysem söylemiş bulunayım. Evet arkadaşlar, son olarak Born iki. YouTube'da böyle çıkıyor arkadaşlar. Born Kill diye çıkıyor.
Born iki Kill diye çıkıyor. dokuz nokta seksen milyon abone. Neredeyse on milyon abonesi varmış arkadaşlar bu kardeşimizin de. En son otuz gün önce girilmiş. Şöyle bir bakalım. Ee, yetmiş dört seviye. Arkadaşlar bu da galiba yine içerik üreticilerine verilen bir bayrak. Yani bu avatar bayrak oyunda yok diye biliyorum. Yine buradan da V rozetini görebiliyorsunuz. Şöyle baktığımızda seçkinleri bir açmış bir açmamış. Boya paslarda bir açmış bir açmamış. Bu arkadaşımız da girmiyor herhalde. Yok, E Ç dereceli kasmış. Bilmiyorum. otuz sekiz bin dört yüz elli dokuz like'ı varmış. yetmiş dört seviye. Şöyle bir kariyerine bakalım. elli altı bin iki yüz kırk yedi takımlı da öldürmesi gayet iyi. Ekip çarpışmasına gelelim. dört nokta yedi, dört nokta yirmi dört K D oranı gayet iyi. Kafa vuruş oranı kırk beş. Diğerlerine göre bir tık düşük. Evet arkadaşlar, bu YouTuber'ımız da böyleydi. Evet arkadaşlar, Avrupa'da milyon abonelere ulaşmış, hatta on milyon aboneye geçmiş YouTuber'ların hesaplarına baktık. İnşallah içerik üretmeye devam ederler ki bu oyunun kitlesi artar. Birçoğu ara verdi. Birçoğu gördüğünüz gibi hesabına girmiyor fazla ya da başka hesaplara geçti, onu da bilemiyoruz. Biz onların hesaplarının en çok oynadıkları, zamanında oynadıkları hesaplarını inceledik. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu tarz içerikler de yine istiyorsanız arkadaşlar yazın yorumlara. Ben sizin istediğiniz içerikleri üretmeye devam edeceğim. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere.